Evet, şu anda yayında Miraç T V'deyiz. Kaskar Televizyonu, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Sanki.
Şu anda da yayın yapmış olduğumuz yer İstanbul Sultan Gazi Menba durağında bir kardeşimizin, arkadaşımızın mekanında yayını gerçekleştiriyoruz. Çat kapıyı yaptık. Bir değerli Hacı abimizle karşılaştık ve dedik onunla kendisiyle bir çekim röportajı yapalım. Bir selam verelim. Nerelidir kendisinden dinleyelim. Selamünaleyküm Hacım, nasılsın?
Aleykümselam. Teşekkür ederim.
İyisin.
Ele benlerin çok olsun.
Ee,
Allah razı olsun.
Hacım seni bir tanıyalım.
İşte söyledik ya.
Yok, yeni yeni gene yeni yayın çekim yapıyoruz.
<laughs> Yeniden tanışmak için.
<laughs> Adres veriyor musun? Adres.
Dedim ya, ben aslında Trabzonluyum. Fakat şu anda Habibler'de oturuyorum.
Evet. İsim soyisim neresinde?
Ali Kuşakoğlu.
Ali Kuşakoğlu. Neresinde oturuyorsun?
Evet, iki bin yedi yüz on sekiz sokaktayım Habibler'de.
Ama adresi veriyorsun. Korku yok yani, değil mi?
Oradan oraya geçmedim zaten. on yedi, iki bin yedi yüz on sekiz sokak, tamam.
Yok yok. Korkun yok yani, adresi veriyorsun her an.
Yok, nereden korkacağım ya? Korkacak yok, Allah'a şükür.
Para mara durumu. Zenginler niye korkuyor hacı, zenginler?
<laughs>
Böyle korumalan geziyorsan koruman var mı?
Benim param yok ki korumam olsun.
<laughs>
<laughs>
Para olmadı. Olmadı o daha iyi hacım ya, değil mi?
Olabilir de olmayabilir de.
Evet. E, amin, amin, amin.
Allah kimseyi muhtaç etmesin. İşin karıp yanı burası.
Şimdi fazla zenginlik de iyi değil ha.
Ha, hakkından gelemesen iyi değil.
Evet, evet, evet.
Tabii.
Hacım, e, Of'ta doğdun.
Evet.
Of niye diyorlar? O, o, o konuda bilgi, bilgin var mı?
Onun şeyini, mazisini bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Fakat şöyle bir şey anlatayım sana, bilmem vakti müsait midir? Biz elli sekiz yılında okulda okurken coğrafya dersinde Türkiye'nin en az toprağı olan yer Doğu Karadeniz bölgesi, en çok nüfusu olan yer orasıdır.
Evet.
elli sekiz yılında olan istatistiktir.
Of değil mi? Evet.
Demek ki geliri halka yetmediğinden oh be ne yere düşmüşük diye böyle adamlar içini çekmişler.
Evet, çokları göç etmişler.
Tabii.
Hacım dünyanın her yerinde seni izliyorlar. Allah sana uzun hayırlı ömürler versin.
Amin hepimize.
Ee, unutmazdan e, evlisin.
Tabii.
Evlisin. Ee, yenge sağ.
He ya sağdır.
Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Onun sağlık durumu benden iyidir.
Sen de iyisin maşallah. Kaç çocuk vardı hacım?
Beş tane dedik ya.
Beş dakika. Sevdalıkla mı aldınız birbirinizi yoksa
Yok. Şey,
görücü, <laughs> görücü, görücü.
körücü, körü, körücü usul, körücü usulü.
Eskiden öyleydi de. Ama mutlusunuz.
Öyle sayın.
<laughs> Hacım, e, teşekkür. Şimdi Allah mutluluğu daim etsin. Dünyanın her yerinde seni izliyorlar. Seni de evet.
Mehmet dayım vardı, Allah rahmet etsin, derdi ki varsa pulun alemdir kulun, yoksa pulun sokaktır yolun.
Amin. Evet. Evet. Şimdi yayından da e, çıkmak e, gerekiyor.
İşte o kadar.
E, çıkalım.
Ee, fazla da e, şimdi Hazim, dünyanın her yerinde seni izliyorlar. Son olarak onlara ne söylemek istiyorsun?
Allah'ın selamı üzerlerine olsun diyecek bir şeyim yok.
Evet, çok çok teşekkür ediyorum. Ee, sana Allah uzun hayırlı ömürler nasip etsin.
Sana amin hepimize Allah razı olsun.
Seni seviyoruz.
Sana da teşekkür ederim.
Değerli muhterem insansın. Ka- Allah razı olsun.
Sevenlerin çok olsun. Allah'a emanet ol.
Kameraya da bir yakışıklı el sallıyorsun Hazim.
Ha?
Şöyle el sallıyorsun kameraya.
Hav, havarat.
Kameraman işlemi alıyorsun aynı yerde.
El salla, el salla, bel salla, boy salla.